Sokak Ağzı bugün sokak lezzetlerini geziyor sevgili izleyiciler. Hepsini sizler için ekrana getireceğiz. Kadıköy'ün en meşhur, en köklü restoranlarını, sokak lezzetlerini sizin için araştırdık. Hadi başlayalım. Kaç senedir buradasınız?
Yaklaşık elli yıldır baba mesleği bizim. Şu anda bulunduğumuz dükkanda da yaklaşık yirmi beş senedir hizmet veriyoruz.
Maşallah. Baba mı Adem Usta?
Bu abim Adem Usta ama babam elli yıllık esnaf. Yani babam da dedi ki artık sizin adınız olsun. Yani rahmetli Sabancı'ya kadar kokoreç vermiş adam. Neredeyse bütün ünlülere kokoreç vermiş adamdır babam.
Harika. O zaman kokoreçin e, tiyosunu sizden alalım biz. Yani biz mesela kokoreç yemek istediğimiz zaman neye dikkat edelim? En lezzetli kokoreç nasıl olur? Onu bir öğrenelim.
Hem dana kokoreç var hem kuzu kokoreç var. İnsanlar genelde yani ikisini nasıl ayırt edebilir? Kuzu kokoreç çok yumuşak ve kokusuzdur dana kokoreçe göre. Dana kokoreç serttir. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, ikisinin arasında da fiyat var ki insanlar ucuz diye belki danayı tercih ediyor. Arada belki bir yirmi yirmi beş lira gibi bir rakam var. Ama dediğim gibi ku-, bunun şeyi kuzudur yani. Kuzu kokoreç olması lazım. Bir ikincisi, e, köz ateşinde pişen kokoreçi tercih ederlerse daha lezzetli olur.
Satışlar nasıl? Yani eski oranla daha mı iyi, daha mı kötü?
Yani şimdi fiyatlar, biz elli yıllık esnafız. Bana şimdi iki sene önce sorsanız kokoreç yüz lira olur mu? üç kere veya dört kere düşünmem gerekiyor.
yüz lira mı oldu?
Yarım ekmek şu anda yüz liraya satıyoruz. Yani bundan iki sene önce belki otuz liraydı.
Peki bir şey soracağım. Şimdi burası hep böyleydi benim bildiğim. Bir değişme ya da işte büyüme, böyle şeyler düşünüyor musunuz?
Bu sokak lezzeti olduğu için yani insanlar şunu tercih ediyor. Yani çok lüks bence olmamalı. Yani böyle salaş bir mekan olması lazım. Yani bizim de iki üç şubemiz vardı, teke düşürdük. Dediğim gibi biz işin başında kendimiz dur-, e, duramadığımız için şu anda tek yerimiz var.
Yaşar Ustam, e, ne kadardır buradasın? Pide ve börek salonu.
on beş.
Nasıl gidiyor işler? En çok hangi saatlerde alışveriş yapıyorlar? Kır pidesi hala revaçta mı? Öğrencilerin en sevdiğidir çünkü kır pidesi.
Bizim pideyi seviyorlar en azından.
Değil mi?
Ha, en azından seviyorlar.
Nasıl işler?
Evet, idare eder şükür.
Eskiye göre nasıl? Fark var mı?
Yok.
Güzel gidiyor.
Yani.
Peki en çok hangi saatlerde alışveriş yapıyorlar ya da günde ne kadar ürün satıyorsunuz?
Yani ortalama sabah altı buçuk bizim börek falan gidiyor. Saat beşe kadar böyle gidiyor. beşten sonra artık toparlıyoruz. Her yerde ben oluyorum. Bazen de her şeyi de yapıyorum. Yani de her yerde benim diye bağırıyorum burada. Ona kaldım mı? Ama
Yani hep siz mi işlere bakıyorsunuz? Hem şeyde e, satışta hem mutfakta.
yani ya, ya mutfağa falan da giriyorum. Genelde burada. Ben her ortada geziyorum yani.
En çok ne tercih ediliyor peki?
Pideyi alıyorlar çoğunlukla. Kıymalı pideyi.
Peki şeyi sorayım, bu pidelerde olmazsa olmaz ne? Ya da hani çok yerde var ya hani kır pidesi diye satılıyor. Hepsi birbiriyle aynı mı oluyor? Neye dikkat edelim?
Yok, olmuyor. Olmuyor. Onu imalatta herkes yapmıyor. Salla yapıyor. Ben salla yapmıyorum. Benim imalatım açık.
Peki var mı böyle e, işte kır pidesinde şuna dikkat edin, içi dolu olsun, şöyle olsun, böyle olsun, var mı tüyolar?
O, o mutlaka var ama malzeme taze, taze olması lazım. Hamurun incelikleri var, ustanın sanatı var. Ne yaparsan yap, o da var.
O zaman Yaşar Usta'ya geliyoruz.
Ya. Yani.
<laughs> Çok teşekkürler.
Sağ olun, temizliğe dikkat. Neydi? Eğitim şart. <laughs>
MEDYATAVA T V izleyicileri, şimdi Akoğuz ev yemeklerinin olduğu restorandayız. Burası Kadıköy'de en çok tercih edilen ev yemekçilerinden biri. Doğru mu ifade ediyorum?
Doğru, teşekkür ederim. Evet.
Ne kadardır buradasınız?
Yaklaşık on üç senedir bu işletmeyi çalıştırıyorum. Buradayız. on üç senedir Yeldeğirmeni'nde gençlere, Yeldeğirmeni sakinlerine hizmet veriyoruz.
Evet, burası e, olmazsa olmazlarımızdan bir kere, onu mutlaka söyleyelim. Çok tercih ediliyorsunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki şey sorayım, e, en çok hangi saatlerde sizi tercih ediyorlar?
Sevindirdiniz beni.
En çok hangi yemekler gidiyor? Öyle başlayalım isterseniz.
Valla en çok akşam iş dönüşünde, yani beşten dokuza kadar, öğlenleyin de devamlı müşterilerimiz var ama en çok işte beşten dokuza burada genelde genç kesim oturduğu için herkes çalışıyor, işinde gücünde öğrenciler falan. Akşam iş dönüşünde kendi evi gibi geliyor, oturuyor, yemeğini yiyor, çayını içiyor, muhabbetini yapıyor. İnsanlar mutlu bir şekilde gidiyor. Biz de kendi evimizde yaptığımız yani kalitede, kendi şeyimizde, yani kaliteden bozmadan hizmet vermeye çalışıyoruz güler yüzle. Aile gibiyiz yani, müşterilerimizle aile gibiyiz yani burada.
Evet, gerçekten öyle.
Yıllardır devamlı her gün gelen müşterilerimiz var bize. Yani o yüzden hiç kapatamıyoruz. Bir tatilimiz bayram, bayramda da mecbur kapatıyoruz yani. Cumartesi, pazar devamlı hizmet veriyoruz yani.
Bayramda olmayacaksınız yani, buradan duyuralım.
Ba- evet, bayramda yokuz maalesef. Bayramda dört gün tatiliz. Yani en çok tercih edilen yemeklerimiz, çorbalarımız, patlıcan musakkamız her gün olmazsa olmaz. İşte İzmir köftemiz. Genelde ev yemeği üstüne. Izgara falan eskiden vardı ama ondan ağırlık kaldırdık. Şu anda ev yemeği üstüne.
Yani daha çok değil mi? Mesela dışarıda böyle e, sandviç tarzı hazır yiyecekler çok olduğu için burası daha çok sıcak yemekler, sulu yemekler.
Aynen, sıcak yemek, ayrıyeten bir de zeytinyağlı tabağımız var bizim. Yani o da çok tercih ediliyor. beş altı çeşit hem ekonomik bir tabak, zeytinyağlılar, soğuklar. Şu anda yaz mevsimi dolayısıyla bayağı tutuluyor. O da iyi yani, hem de öğrenci dostu, cep dostu yani.
Cep dostu, evet, e, o da çok önemli zaten artık.
Evet. Hı.
Peki şeyi sorayım, sizin böyle en meşhur, hani size özel ya da e, herkesin e, illa burada yiyeceğiz dediği bir şey var mı size özel menüde?
Valla dediğim gibi biz açtık açalı yani en çok burada demek patlıcanı güzel yapıyoruz. Demek <laughs> patlıcan musakkamız günde üç tepsi patlıcan musakka gidiyor yani. Onu çok beğeniyorlar. Artı çorbalarımız güzel. Ya- Kışın kelle paça, işkembe onlar çok tutuluyor. Yazın yapmıyorum. E, soğuk tabağımız güzel yani, başka hiçbir yerde yok burada. Genelde yemeklerimiz güzel yani.
Harika. Kadıköy sokak lezzetlerini inceliyoruz ve tabii ki Rıhtım'da Cem Büfe'ye uğradık. E, sizden bilgi alırım. En çok hangi saatlerde insanlar ne yemek için size geliyorlar?
Ee, yani biz yirmi dört saat açığız. Hani e, yirmi dört saatte yoğunuz.
Hani en çok tercih edilenimiz bizim tavuk döner ve sosisli. Bunları daha çok tercih ediyorlar ve yani yoğunluğumuz bizim yirmi dört saat devam ediyor.
Peki kaç senedir burada Cem Büfe?
kırk iki yıldır burada hizmetteyiz.
Kadıköy'ün en eskilerinden.
Tabii en eskilerindeniz. Yani büfe sektöründe de en eskiyiz, Kadıköy'de de en eskiyiz.
Peki şeyi soracağım. Daha önceki ekonomiye göre satışlar şu anda nasıl?
Hı.
Yani bir dengesizlik oldu mu? Değişkenlik?
Tabii ki de var yani ama hani e, kötü değil. Yani bir dengesizlik var ama yani öyle bir kötü bir şeyimiz yok yani Allah'a şükür.
kırk iki yıldır buradasınız.
Hı hı.
Tabii bu süre içerisinde büfelerde de çok değişkenlikler olmuştur.
Hı hı.
Ee, nasıldı, ne oldu gibi sorayım olumlu anlamda.
Yani olumlu anlamda yani kalite farkı çok oldu. Hani e, ürünlerimizin kalitesi, yapmış olduğumuz işin kalitesi, elemanlarımızın kalitesi, bunların hepsi hani yıllara göre çok arttı. Ben üniversite mezunuyum. Hani bunu okudum. Hem de işletme mezunuyum. Hani kalitemiz yıllar içerisinde bayağı bir arttı.
Çok güzel. Peki mesela menüyü e, böyle değiştirmeyi düşünüyor musunuz? Büyümeyi düşünüyor musunuz? Yoksa büfecilik üzerine mi?
Yok. Büfecilik üzerine menüyü e, de, çok böyle değiştirmeyi düşünmüyoruz. Hani büfecilik üzerine devam etmek istiyoruz.